sekizinci sınıflar matematik ders kitabının çözümüne devam ediyoruz. Şurada bir düşünme zamanı sorumuz var. Sonra alıştırma sorularımıza bakacağız. E, düşünme zamanı sorusunu şöyle bir inceleyelim. Üzerinde on iki gerçek sayının yazılı olduğu şeritlerle ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Şeritlerde yazan harfler bulunduğu basamaktaki rakamları temsil etmektedir. Şeritler üzerinde en fazla, bak burası önemli, en fazla iki rasyonel sayı yan yana geliyormuş. Bir de en fazla iki irrasyonel sayı yan yana geliyormuş. Bunları göz önüne alıp soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Buna göre her şerit için harflerin alabileceği en büyük değerlerin toplamını bulunuz. İnceleyelim. Şimdi irrasyonel, irrasyonel. O zaman burası rasyonel olmalı. Rasyonel olması için kök içinde otuz altı anca çıkabilir biliyorsunuz. A yerine üç geldi o zaman. Şimdi irrasyonel, irrasyonel, bu da kök bin çıkmaz. Rasyonel. E, şuna bakıyoruz. Bu da rasyonel. Demek ki burası irrasyonel olmalı ki kök dışına çıkmasın. Çıkarsa üç tane rasyonel yan yana gelir. O zaman B yerine de dokuz yazabilirim. yüz doksan altı çıkıyor mu? Hayır, yüz doksan altı çıkıyor. O zaman yüz seksen altı yazmalıyız. B de sekiz oldu. Devam edelim. Kök sıfır virgül yirmi beş, rasyonel yirmi beş bölü yüz yaparsanız e, rasyonel olarak çıkar. Sonra bu irrasyonel. Şurası irrasyonel. Demek ki burası rasyonel olmalı. Sonu dört olan rasyonel bir sayı düşünüyorsunuz burada da. altmış dört. Buraya da altı geldi. üç, sekiz, altı toplarsanız bu da on yedi yapıyor. B şıkkı aynı mantıkla yine devam edelim. Bakın irrasyonel, irrasyonel mi oluyor bakalım. Ha, rasyonel oluyor arkadaşlar bu. iki yüz on beş. Tabi bunu çevirmesini bilmeniz lazım. on altı bölü dokuz yapıyor. Ee, peki K harfine bakalım ne gelebilir? Ee, burası irrasyonel. Bu da rasyonel olarak düşünelim. Büyük olsun çünkü. dokuz yapalım. kırk dokuz rasyonel oldu. Problem yok. İki tane yan yana gelebilir. Şimdi rasyonel, rasyonel. E, şu irrasyonel olmalı. Çünkü üçüncüsü e, rasyonel olamaz. İrrasyonel olmalı. O zaman L yerine dokuz alabilirim. bir virgül doksan dokuz kök dışına çıkmaz zaten. Şimdi pekelim bir tam yirmi beş bölü dokuz. Payda eşit derseniz ne yapıyor? otuz dört bölü dokuz yapıyor. İrrasyonel. Rasyonel sıfır rasyoneldir. Şimdi şunlar irrasyonel ikisi de. Demek ki burası rasyonel olmalı. Şimdi kök dört virgül seksen dört olursa bu yirmi iki olarak çıkar. Burayı da dört olarak alıyoruz. O zaman sayılarımız dokuz artı dokuz artı dörtten yirmi iki yaptı. Geldik C şıkkına. Şimdi sıfır virgül dokuz bu bir olarak çıkar. Rasyonel yani. E, şu da rasyonel. Demek ki burası irrasyonel olmak zorunda. X'e o zaman dokuz verebilirim. Kök doksan bir kök dışına çıkmaz. Şimdi şurayı da bakalım payda eşitleyelim. dokuz kere iki on sekiz, yedi daha yirmi beş. Evet, rasyonel yaptı. İrrasyonel kök yirmi dört. Kök eksi sıfır virgül otuz altı. Bu da irrasyonel. Demek bu rasyonel olmak zorunda. Y kaç olursa burası. Mesela iki yüz yirmi beş olarak düşündük ama altı yüz yirmi beş de var. Mesela altı yüz yirmi beş bölü yüz yazarsanız altı yüz yirmi beş, yirmi beşin karesi. Bunu bu şekilde alıyoruz. Bu rasyonel zaten. İrrasyonel. Payda da kök kalıyor. İrrasyonel. Demek ki burası rasyonel olmak zorunda. yirmi üçün karesi beş yüz altmış dokuz yapıyor. O zaman z yerine de pardon beş yüz yirmi dokuz yapıyor. O zaman burası da iki olmalı. dokuz, altı, iki topladık. Cevap on yedi. Evet, alıştırmalara bakalım. O şey düşünme zamanı soruları güzel oluyor. L G S'de de çıkabilir. Ee, onun için bu tür soruların çözümüne biraz dikkat edelim. Şimdi alıştırmalarımıza geldik. Aşağıdaki ifadelerin eşit olduğu ondalık gösterimi yazınız. Yazalım. A şıkkında burayı seksen bir bölü yüz olarak yazıyoruz kök içinde. seksen bir dokuz olarak çıktı. yüzde on olarak kök dışına çıktı. Çünkü onun tam karesi. dokuz bölü on yani sıfır virgül dokuz olarak yazarız burayı. bir virgül kırk dört o zaman yüz kırk dört bölü yüz olarak yazalım kök içinde. yüz kırk dört on ikinin karesi, yüz onun karesi kök dışına çıkardık. on iki bölü on bir virgül iki olarak ondalık olarak çevirmiş olduk. Şimdi geldik iki yüz seksen dokuza. iki yüz seksen dokuz bölü bakıyoruz kaç yapmamız lazım? Virgülden sonra dört basamağımız var. dört tane sıfır katıyoruz yani on bin yapmamız lazım. iki yüz seksen dokuz on yedinin karesi, on bin ise yüzün karesi. O zaman on yedi bölü yüz sıfır on yedi olarak ondalıklı olarak çevirebiliriz. Burada ise yüz doksan altı bölü yine on bin kök içinde yüz doksan altı on dördün karesi bölü on binde az önce yaptık yüzün karesiydi. Burası da ne oldu? sıfır virgül on dört oldu gençler. Evet, ikinci soru. İşlemin sonucunu bulunuz. Az önce yaptığımız işlemleri burada yine tekrar edelim. sıfır on altı kök içinde on altı bölü yüz.
Tek tek hepsini yazalım. on beş çarpı kök içinde otuz altı bölü yüz dedik. Bölü sekiz çarpı kök içinde yirmi beş bölü yüz artı iki çarpı kök içinde iki yüz yirmi beş bölü yüz. Hepsini tek tek kök dışına çıkaralım. Kökten kurtaralım. Burası on altı dördün karesi dört bölü on. Artı on beş çarpı altı bölü on bölü devam ediyoruz. sekiz çarpı beş bölü on artı iki çarpı iki yüz yirmi beş, on beşin karesi olduğu için on beş bölü on yazıyoruz buraya da. Şimdi şurası beş kere dört yirmi. yirmi ile onu sadeleştirdik. iki oldu. on beş ile altıyı çarpın doksan. doksan bölü on dokuz artı dokuz dedik. Bölü sekiz kere beş kırk. kırk ile onu sadeleştirdik dört. iki kere on beş otuz. otuz ile onu sadeleştirdik üç. Cevabımız on bir bölü yedi oluyor burada. Evet, üçüncü soru. Bakalım nasıl bir sorumuz var. Alanı sıfır virgül sıfır yüz kırk dört metrekare olan karenin bir kenar uzunluğunun alanı sıfır virgül seksen bir desimetre kare olan bir karenin kenar uzunluğundan kaç santimetre fazla olduğunu bulunuz. Şimdi alanı buysa kare kökünü alırsak bu sayının bir kenarını buluruz. Evet, bu da yüz kırk dört bölü on bin yazılır. Kök içinde yüz kırk dört on ikinin karesi on iki bölü yüz oldu ifademiz. Şu da desimetreymiş. Bunu da seksen bir bölü yüz olarak yazalım. Kök içinde. Bu da dokuz bölü on oldu. Bu desimetre, şurası metre. Şimdi desimetreyi ve metreyi santimetreye çevirelim. Santimetre ile çevirirken arkadaşlar burayı yüzle çarpıyoruz. Metreyi santimetreye çevirirken yüzler gidiyor. Burası on iki santimetre yaptı. Desimetreyi santimetreye çevirirken burayı on ile çarpıyorsunuz. Çünkü on katıdır. Sadeleştirdik. Burası da dokuz santimetre. Farkını soruyor. on iki eksi dokuz. Cevap üç santimetre oluyor. Evet, dördüncü soru dört çarpı on üzeri eksi dört. Yani şöyle yazabilirsiniz. dört bölü on üzeri eksi dört on üzeri dört olarak paydaya yazılır. Artı burası da on altı bölü on üzeri iki olarak yazılır karekök olarak. Peki biz burayı dört iki olarak çıktı. Şimdi kökün derecesi iki. Bakın dikkat edin. Kökün gizli derecesi kaçtı? iki idi. Burada iki var. iki ile dördü sadeleşiyor. Şurada iki kalıyor. Yani burası on üzeri iki oluyor. Bir daha anlatıyorum.
Kökün derecesi iki. Şurada. Sadeleştiriyoruz. Burada iki kalıyor. Yani on üzeri iki oluyor burası. Artı on altı dört olarak çıktı. Şimdi yine kökün derecesi iki. ikiler gitti. Burası da on. Yani şöyle oldu. iki bölü onun karesi yüz artı dört bölü on. Payda eşitleyelim. Eşit dedik. on ile çarptık. iki artı kırk bölü yüz. kırk iki bölü yüz gençler. Sadeleştirin veya ondalıklı olarak yazabilirsiniz. sıfır kırk iki olarak yazılır. Evet, beşinci soru. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Birinci ifademiz her tam sayı bir, bir, bir rasyonel sayıdır. Doğru. Mesela bir tane tam sayı söyleyin, yedi. Paydasında bir var. Her tam sayının paydasında bir olduğu için bunu rasyonel yani kesir olarak yazabiliriz. ikiye bakalım. Her rasyonel sayı bir tam sayıdır. Yanlış. Mesela üç bölü iki bu bir tam sayı değildir. Onun için yanlış dedik. üç. Gerçek sayılar rasyonel ve tam sayılar kümesinin birleşiminden oluşur. Yanlış. Hayır, rasyonel ve irrasyonel deseydi doğruydu. Doğrusu bu. Peki diğerine bakalım. Bir doğal sayının karesi irrasyonel sayı olabilir. Olamaz arkadaşlar. Yanlış. Mesela bir doğal sayı düşünün. dokuz karesi seksen bir. İrrasyonel değildir. İrrasyoneller ne? Rasyonel olarak yani kesir olarak yazılamayanlar. Bunlar pi sayısı, işte köklü ifadeler. Tabii kök dışına çıkamayanlar. Kök otuz altı diyemeyiz ama kök beş diyebiliriz gibi. Rasyonel sayı kümesi ile irrasyonel sayı kümesinin ortak elemanı yoktur. Doğru. Bunlar ayrı kümeler. Doğru. Ortak elemanları olamaz. Altıncı soru. Aşağıdaki ifadelerin doğal sayıya eşit olabilmesi için değişkenlerin yerine yazabilecek en küçük pozitif tam sayıları bulunuz. Şimdi sekizde kaçı toplarsak bir tam kare olur. Bak tam kare sayılarımız ne yazıyorum? İşte dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı anladınız mı? Bak görüyor musun? kırk dokuz, altmış dört, seksen bir, yüz, yüz yirmi bir, yüz kırk dört diye diye gidiyor. Böyle gidiyor. Peki o zaman biz en az kaç olabilir diyoruz. Biz buraya bir yazarsak burası kök dokuz olur. Yani üç. Ne yaptık? Bunu rasyonelleştirdik. Demek ki x bir olmalı burada. Bulduk. Peki yirmi dörtten kaç çıkarırsak bir e, rasyonel sayı buluruz. sekiz çıkarırsak olur. Çünkü yirmi dörtten sekiz çıkardık. on altı. Kök on altı da dörttür. Y de sekiz oldu. Peki Z'ye bakalım. sekiz ile neyi çarparsak tam kare olur. Mesela on altı yapabilirsin. iki yazarsan sekiz kere iki on altı kök içinde. Bu da kök on altı dört olarak çıktı. Z de ikiymiş. Bunu da bulduk. Geldik T sayısına. on ikiyi kaça bölersek tam kare olur? Mesela dört yapabilirsin. O zaman üçe bölersen olur. Kök on iki bölü üç, kök dört. Bu da iki olur. T sayısı da üçmüş. Şimdi yedinci soru. yedinciye bakalım. İfadelerinin rasyonel sayı kümesinin elemanı olabilmesi için A değişkeni yerine yazılabilecek pozitif tam sayıyı bulunuz. Şimdi yirmi dört ile bir sayı toplayacağız. Aynı sayı ile on üçten çıkaracağız aynı sayıyı. Tamam mı? Sonuç bir tam kare olacak. Yani dört, dokuz, on altı gibi bir sayı çıkması lazım. Şimdi ilk etapta aklınıza dersiniz ki bir gelsin. Ama biri buraya deneyince bir buraya uymadı. Kök on iki oldu. Uymadı. Başka deneyelim, başka deneyelim. Neler deneyebiliriz? Mesela yirmi beş olmadı. Burayı otuz altı yapmak için, otuz altı yapmak için bakın arkadaşlar kaç deneyebiliriz? on iki deneyebiliriz. Buraya on iki denedik. Buraya da on ikiyi bir deneyelim. Bu oldu galiba. Bak yirmi dört, on iki daha otuz altı, altı olarak çıktı. on üçten on iki çıktı kök bir. Bu da bir olarak çıktı. Demek ki A sayımız on iki olur. sekizinci soru. Yandaki kareli zemine verilmiş şeklin alanı üç virgül sıfır dört santimetre karedir. Buna göre bu şeklin çevre uzunluğunun santimetre cinsinden eşitini bulunuz. Bakalım. Şimdi alanımız üç virgül sıfır dört. Peki burada kaç tane birim kare var? Kare var daha doğrusu. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane karemiz var. O zaman on dokuz tane karenin alanı, on dokuz tane alan üç virgül sıfır dörtmüş. O zaman şöyle yazalım. on dokuz eşittir, on dokuz A eşittir üç yüz dört bölü yüz. Bu üç yüz dört büyük ihtimalle on dokuza bölünüyordur. Bir köşede bölelim. üç yüz dört bölü on dokuz. Bir kere var on dokuz dedik. Çıkaralım bir, bir, yüz on dört. Burada da altı kere olsa dokuz kere altı elli dört, beş elde yüz on bir yapar. Tamam. Evet. Sadeleştirelim burayı da. Buradan A eşittir. Bir tane alanımız on altı bölü on. Bir tane alanımız. Bak dikkat edin. Alan bu. O zaman bunun karekökünü alırsak on altı bölü yüzün karekökünü alırsak bu şekillerin bir kenarını buluruz. Karekökünü aldık dört bölü on yani sıfır virgül dört.
Şu küçük küçük minik minik yerler var ya, bunlar sıfır dörtmüş. Peki bunlardan kaç tane var? Bunları saymamız lazım şimdi. Sayalım tek tek şöyle. Şuradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane var. Demek ki yirmi çarpı sıfır dört yapmamız lazım. Yapalım. yirmi çarpı sıfır dört. O da dört bölü on yazalım, daha kolay olacak. yirmi çarpı dört seksen. seksen bölü on cevap sekiz santimetre. Ve son soru bakalım. A pozitif tam sayı kök on iki ifadesi ile kök A ifadesinin çarpımı rasyonel sayıya eşit ve kök A üç ile yedi arasındadır. Buna göre bu şartları sağlayan A tam sayılarının toplamını bulunuz. Burada şöyle düşünelim. Şimdi kök on ikiyi şöyle düşünelim. dört kere üç olarak düşünebilirsin. Değil mi? Bunu yaptık. dört dışarı çıktı iki olarak kök üç oldu. Şimdi bunu kök A ile çarpıyoruz. Buranın ne yapması lazım? Rasyonel olması lazım. Yani şurası şöyle oluyor. Kök üç çarpı A. Şimdi üç yazarsak olur. Çünkü dokuz yapar. Kök dışına çıkar. Düşüneceksin başka neler yapabilirim. Mesela burayı on iki yapabilirim. on iki çarpı üç otuz altı. Bu da olur. Kare sayıları yazarsanız biraz işiniz kolaylaşır. Mesela dört vardı, dokuz, başka işte on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir gibi düşünebiliriz. Ee, devam edelim. Başka var mı? yüz olmuyor ama yüz yirmi bir, yüz kırk dörde kadar yazalım. Şimdi burada üçün katlarını alalım. Bak üçün katı dokuz var. dokuzu alabilirim. üçün katı otuz altı var. seksen bir var. yüz kırk dört var. Bunları deneyelim. Şimdi dokuz olması için zaten üç olmuştu. otuz altı olması için üç kere on iki otuz altı. Tamam, bunu da yaptık. Sonra şöyle düşünüyorsunuz. Yani arkadaşlar seksen bir yapmak için üç ile kaçı çarpmalıyız? yirmi yediyi. yirmi yedi de olur. yüz kırk dört yapmak için yüz kırk dördü bir köşede tutup üçe bölebilirsiniz. Bu da kaç yapıyor? otuz altı olmuyor. kırk sekiz galiba. Evet, kırk sekiz.
kırk sekizde oluyor. Başka sayı olmaz. Neden olmaz? Bir de bak kök A şu aralıktaymış. Burada her tarafın karesini alalım. dokuz, A kare kare kökü yok etti. kırk dokuz. A sayısı dokuz ile kırk dokuz arasındaymış. O zaman bak şu üçte iptal. Bak üçte iptal. Kalanları toplayalım. kırk sekiz, yirmi yedi, on iki. Topla. Bu da seksen yedi yapıyor. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. Evet, bizi takipte kalın. Diğer sayfaların çözümleriyle devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.